Merhabalar. Enorm Teknoloji ile Mathematica derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde matematikada türev ve integral işlemlerini nasıl yapabiliriz onu öğreneceğiz. Öncelikle bir Mathematica not defteri başlatalım. Sayfayı tam ekran yapıyorum ve sizin daha net görebilmeniz için %150 oranında yakınlaştırıyorum. Öncelikle buraya yeni bir başlık ekleyelim. Bir section ekleyelim. Bunun adına türev koyalım. Türev anlatacağımız için ilk önce. Şimdi bir fonksiyon yazalım. F x alt çizgi iki nokta üst üste eşittir yazdığımızda bir fonksiyon tanımlayabiliyoruz. 3x kare artı 4x eksi 10 fonksiyonu olsun. Bu fonksiyonun türevini almak istiyoruz diyelim. Türev almak aşırı basit. F kesme işareti x dediğimiz anda bu fonksiyonun Mathematica türevini alacaktır. İkinci türev almak istiyoruz diyelim. İki tane kesme işareti koyuyoruz ve bu şekilde de ikinci türevini alabiliyoruz. Başka nasıl türev alabiliyoruz? Matematika'nın kendi içinde bulunan d fonksiyonuyla türev alabiliyoruz. Buraya türevini almak istediğimiz fonksiyonu yazdıktan sonra hangi değişkene göre türev almak istediğimizi yazıyoruz. Burada x değişkenine göre türev almak istiyoruz. Shift Enter yaptığımızda gördüğünüz gibi ilk işlemle şu an yaptığımız işlemin sonucu aynı. Bu fonksiyonun içerisine illa fx şeklinde değil, direkt olarak da fonksiyonu yazabiliriz. Mesela x üzeri 4 fonksiyonunun x'e göre türevini alalım. Bu şekilde 4x küpte cevabını alabiliyoruz. Mesela karmaşık bir fonksiyon yazalım. Böyle yani elle yapması, çözmesi zor bir fonksiyon yazalım. Gx fonksiyonu sin x kare çarpı log x çarpı tan x üzeri 4 bölü x üzeri 4 fonksiyonu olsun. Bu fonksiyonun da türevini alırken yapacağımız işlem çok basit. Sadece bir kesme işareti kullanacağız. G kesme işareti x dediğimizde bize bu fonksiyonun tamamının türevini bir saniyeden daha kısa bir süre içerisinde alacaktır. Eğer mesela biz bu şeyin daha toplu halini görmek istiyorsak Matematikada bulunan simplify komutunu kullanabiliriz. Simplify'dan sonra köşeli parantez içerisine yüzde koyuyorum. Bu yüzde ne demek? Son çıkıştaki kısmı al ve bu fonksiyonun içine gönder. Bakalım bunu basitleştirdiğimizde ne gibi bir sonuç alacağız? Bu şekilde x üzeri 5 parantezini aldı ve bu şekilde sadeleştirdi yukarıdaki işlem sonucunu.
Şimdi fonksiyonumuz bazen tek değişkenli değil de iki değişkenli olabilir. Mesela p fonksiyonu hem x'e hem y'ye bağlı bir fonksiyon olsun. İki nokta üst üste eşittir x kare çarpı y eksi 3x çarpı sin y olsun. Matematikada kendi içindeki fonksiyonlar her zaman büyük harfle başlar. Şimdi bu fonksiyonun türevini alalım. P fonksiyonunun pxy fonksiyonunun x'e göre türevini al diyelim. Sadece x'e göre türevini alıyoruz böyle. Mesela p fonksiyonunun y'ye göre ikinci türevini alalım. Onu şöyle yapıyoruz. Bir süslü parantez açıyoruz. Y diyoruz. Bir virgül koyuyoruz. 2 yazıyoruz. Böylelikle y'ye göre ikinci türevini alacaktır. P fonksiyonunun y'ye göre ikinci türevi bu da. Sadece böyle fonksiyonların değil de listelerin de tamamının türevini alabiliriz. Mesela bir liste oluşturalım. Ve listenin içerisinde değişik fonksiyonlar olsun. Mesela x kare artı 1 virgül x üzeri 4 eksi x kare virgül karekök x bölü 2. 3 tane fonksiyonumuz var bu listenin içerisinde. Biz her birinin anında türevini almasını istiyoruz. D diyoruz. Türev alma operatörümüz. İçine listeyi koyuyoruz. Neye göre türevini alacağız bu listenin? X bağımsız değişkenine göre alacağız. Ve böylelikle ilk yazdırdığı şey bize listenin içerisindeki terimler. Bunlarsa her bir terimin onlara karşılık gelen türevleri. Eğer matematikada bir işlemin sonucunu görmek istemiyorsak onun sonuna noktalı virgül koyabiliriz. Şimdi Shift Enter yaptığımızda sadece önü açık olan işlemin sonucunu görmüş olacağız. Türev alma işlemlerimiz bu şekilde matematikada. Şimdi integral işlemlerine geçelim. Style diyelim. Bir section daha açalım. Bu sefer ismini integral koyalım. Şimdi matematikada integral nasıl alıyoruz? Matematikada integral almak için en kolay komut integrate komutu. Buraya yani türev, yani integralini almak istediğimiz fonksiyon yazıyoruz. Mesela x kare fonksiyonunun x'e göre integralini alır mısın diyoruz. Ve x küp bölü 3 olarak integrali alıyor. Peki başka nasıl bu integral işlemini yapabiliriz? Buradan palettes kısmından, Basic Math Assistant kısmından buradan Advanced kısma gelip buradan integral sembolünü seçebiliriz. Buraya aradığımız fonksiyonu yazalım. Mesela 2x eksi 1 olsun. Bunun x'e göre integralini alır mısın diyoruz. Bu şekilde x'e göre integralini aldı. Bunu kapatıp ESC int ESC yazdığımızda da bize integral sembolünü verecektir. Şimdi buraya bir fonksiyon yazalım. 3x eksi 3 fonksiyonu olsun.
Buradaki şu çift çizgili D sembolünü yapmak için ESC D D ESC yapacağız. Ve yanına x yazıyoruz. Şimdi bunun integralini al dediğimizde bu fonksiyonun x'e göre integralini alacaktır. Şimdi acaba bizim integralimiz belirli integralse nasıl yapıyoruz? Benim için en kolay yol, yani benim en çok kullandığım yol ESC D int. İki tane T var sonunda, ESC yapıyorum ve bu şekilde integralin sınırlarını belirleme şansım oluyor. Bu kutucuklarda tab ile gezebiliyoruz. Tab tuşuna basarak bu kutucukların içine gezebiliyoruz. Alt sınırımız 0 olsun. Üst sınırımız 1 olsun. Buraya bir fonksiyon yazalım. Mesela 3x eksi 1 fonksiyonu olsun. Bağımsız değişkenimiz de x. Bunun belirli integralini alır mısın diyoruz. 1 bölü 2 olarak bize sonucu döndürüyor. Bunu aynı şekilde buradan Basic Math Assistance'a gelip Advanced kısmından şuradaki belirli integralle de yapabilirdik. Yani 0, 1, buraya da bir fonksiyon yazalım. X kare fonksiyonunu şuradaki x'e göre integralini al dediğimizde buradan da aynı işlemi uygulayabiliriz. Bunu yazıyla da yazabiliriz. Mesela integrate x kare fonksiyonunun x sınırlarımızda 0, 1 olsun. Bu integrali alabilir misin diyelim. Bu da aynı şekilde, yani şununla şunun arasında hiçbir anlam farkı yok. Sadece yazım tarzları değişik ama giriş tarzları, yani çıkış değerleri ikisi de aynı. Mathematica için hiçbir fark etmiyor. Fonksiyonumuz diyelim çift değişkenliyse, mesela p fonksiyonu hem x'e hem y'ye bağlı bir fonksiyonsa x kare çarpı y eksi 3x çarpı sin y diyelim. Böyle bir fonksiyonumuz var. Şimdi bu fonksiyonun önce x'e sonra y'ye göre integralini alalım. İntegral içine integral koyuyoruz. P x virgül y. Önce x'e göre sonra y'ye göre integralini al diyelim. Şurada virgül koymadık. Bunu yap dediğimizde Şurada integral yazmışım. Integrate dediğimizde bu şekilde önce x'e sonra y'ye göre integralini alacaktır. Listenin de integralini alma şansımız var. Yani listedeki her elemanın teker teker ayrı ayrı integralini almak yerine bir kere de listeyi integral operasyonunun içine yollayarak bütün terimlerin aynı anda integralini alabilme şansımız var. Şimdi onu bakalım. Bu şekilde 3 tane fonksiyonumuz olsun. X kare eksi 1, x küp bölü 3, karekök x bölü 4. Bu fonksiyonların integrallerini alalım. Bütün listenin x'e göre integralini alır mısın diyoruz. Bunun sonucunu görmemek için noktalı virgül koyuyoruz. Çalıştır dediğimizde her bir terimin tek tek integralini aldı. Bu şekilde Mathematica'da integral ve türev işlemlerini yapabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.